Herkese selam sevgili arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Dostlar biliyorsunuz Loop Network hakkında daha önceden videolar yapmıştık. Tabii ki de burada trenin kaçtığını düşünenler varsa ve yeni arayışlar içerisinde olanlar varsa onlar için aslında bir video yapmayı istedim. Şimdi kendi Telegram grubumda daha önceden bir paylaşım yapmıştım. Cloud yeni bir proje diye ve bu da aslında Loop Network'ün biraz daha yolundan gidiyor diyebiliriz. Zaten şu aşağılara doğru geldiğimizde partnerlerine baktığımızda hemen hemen biraz Loop Network'ün gittiği yol gibi gözüküyor. Sertifikaları falan. Azbit'te listeli olarak gözüküyor ama ben Azbit'te bulamadım sevgili arkadaşlar. Şu anda Ethereum ve BSC ağında mevcut. Proje benim hoşuma gitti açıkçası. Fiyatı da çok fazla fırlamış değil. Daha hala önündeki sıfır var ve 200 milyon arzı var sevgili arkadaşlar. Buradan bir bakalım ne kadar yanmış. Ethereum'la zaten işimiz yok biliyorsunuz. Hiç boştan yere gaz ücreti falan ödeyemeyiz. Bu arada sanırım dışarıda bir yine bilgisayarda mı artık yukarıda mı aşağıda mı bilmiyorum, çalışma var yine. Umarım bu sesler sizi rahatsız etmez. Şimdi ölü adresine baktığımız zaman 10 milyonunu yakmışlar. Yani bir 90 milyon falan kalmış. 190 milyon dolaşımda. Bir Pink Sale'de bir kilitleme varmış. 7 milyonluk da orada kilitlenmiş. 13 milyonluk falan bir cüzdan gözüküyor yukarıda. Aslında bunlar tehlike gibi duruyor ama çok da fazla büyük bir miktar değil en azından. Buradan aşağı doğru indiğimizde aşağı şöyle söyleyeyim. 2 milyona 7 bin dolarlık bir cüzdan gözüküyor. Çok da fazla değil aslında. Yani burada ilk sayfaya baktığımızda 2000 dolar gerçekten hani tabii bizim için dolar çok fazla ücret yapıyor ama normalde Avrupa'da yaşayan insanlar için 2000 dolarlık bir yatırım çok da büyük bir şey değil. Ve Loop tarafına baktığımızda eğer fiyat böyle olacaksa 2000 dolar yatırıp gerçekten muazzam paralar kazandırabilir. Şimdi bu da aynı dediğimiz gibi Loop'un gittiği yoldan gidiyor. Şu anda BEP20 ERC20 ağında var ve dolaşım <clears throat> pardon arzı 200 milyon olarak, 200 milyon olarak gözüküyor ve alım için vergi %10. Siz bunu Pancake'te falan %12 olarak ayarlayabilirsiniz. Çünkü muhtemelen %10'da hata verecektir ve aynı şekilde satış için de %10'luk bir vergi alıyor. Bu vergilerin amaçlarını zaten daha öncedeki Loop videolarımızda söylemiştik. Ekibe yardım etmek için ekibin listeleme ve bu ekipte çalışan diğer insanların maaşını ödemek için gerekli olan vergi sistemi bu şekilde arkadaşlar. Zaten Cloud'a baktığımızda da burada da bunlardan bahsediyorlar. Bunları bilerek arkadaşlar tabii ki de alım yapıyoruz. Buradaki anlattıklarım tabii ki de kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şunu söyleyeyim.
Şuradan Twitter'larına da bir bakalım. Şimdi biliyorsunuz End Capital vardı daha önceden ve bu arada doğrulamayı almışlar. Hala bunlar harıl harıl çalışıyorlar. Çok fazla bir ses getirmiyor gibi gözüküyor ama sevgili arkadaşlar bir anda patlama yapar. Anlayamayız yani. Şu anda End Capital diye biliyorsunuz Loop Network'te bir yatırım şirketi vardı. Elinde milyon dolarları olan. End Capital sevgili arkadaşlar burada Cloud'a bir yatırım yaptı. Şu anda ona bakıyorum ama çok geri gittik. Burada gözükmüyor. Bunların reklamı burada aynen. Şimdi bakın End Capital'i zaten daha önceden biliyorsunuz. Loop Network'ü bir 100x gem yani mücevher olarak bir cevher proje olarak göstermişti ve zaten burada da not düşmüş. Ve amaçlarına ulaşmıştı sevgili arkadaşlar. Loop Network'te zaten geldiğimiz noktayı söylemeye gerek yok. Bayağı bir fırladık. Şimdi aynı şeyi Cloud için söylüyorlar sevgili arkadaşlar. Cloud çok temiz ve güzel bir iş yapıyor bana göre. Şuralarda gerçekten hani 3.0'dayken yakalayanlar varsa Telegram gruplarımızı takip edip gerçekten güzel kazançlar elde edebilirler. Şu anda bu da Loop gibi görüyorsunuz. Fırlamaya başlamış. Daha henüz çok fazla borsada listeli değil. Zaten markete baktığımız zaman Azbit falan gözükmüyor. Şu anda gördüğünüz gibi Pancake ve Uniswap'te var. Benim açıkçası çok hoşuma gitti proje. Projeyi aylardır takip ediyorum ve ısrarla çalışıyorlar. Türkiye Telegram grupları falan da var. Buradan yol haritasına falan baktığımızda artık burada yeni bir CEX listelemelerinin geleceği söyleniyor. Ve yeni bir ortaklıklar falan gelecekmiş. Şu anda staking'i cüzdanı falan aktif. Yani cüzdanını şeyde görebilirsiniz. 500 indirmesi falan vardı burada Cloud görüyorsunuz. Gerçekten cüzdanı güzel. Yani Loop'un kendi cüzdanıyla kıyasladığımız zaman bana göre Cloud çok daha profesyonel bir cüzdan yapmış sevgili arkadaşlar. Loop Network'ün cüzdanını web cüzdanı olarak görmüştük. Gerçekten ben açıkçası çok amatörce olarak gördüm bunu. Pek de açıkçası hoşuma gitmemişti. Yani güvenip de kendi loop'larımı o cüzdana atamazdım. Gerçekten çok amatörce ve kötüydü bana göre. Açıkçası çok da beğenmemiştim ama Cloud'da sevgili arkadaşlar ben çok profesyonel bir çalışma olduğunu gördüm. Staking, farming olayı falan da varmış. Tabii ki de şu anda yapmanızı pek önermiyorum. Değerlendirmek isteyenler varsa tabii ki de kendileri de değerlendirebilir sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bir Explorer bağlantısı görüyoruz ama Explorer bağlantısı henüz aktif edilmemiş. Ya da bakım var, bakım olabilir. Şu tarafta bakalım. Aynen. Testmiş orası. Test ağıymış. Yanlış yere baktık. Burada da sevgili arkadaşlar bir Loop Network'ün kendi ağına benziyor biraz. Hatta şuradan görebiliyor muyuz?
Şimdi Loop Network'ünki neredeydi? Yani hemen hemen sevgili arkadaşlar aynı şeyi. Gerçi bunlar kopyala yapıştır şeyidir. Evet, burada da hemen hemen aynı ama bununki daha bir sade güzel olmuş. Şu anda 15 saniye önce, 20 saniye önce verileri görebiliyoruz. Tabii ki de şu anda çok fazla kullanılmadığı için veriler sıfır olarak gözüküyor. Belki de test amaçlı da gönderiliyor olabilirler. Gerçekten güzel olmuş. Burada tokenları falan görebiliyoruz. Aynı diğerlerinde olduğu gibi. Zaten dediğim gibi bunlar hazır scriptlerdir. Kopyala yapıştır yapabiliyorlar bunları. Bu şekilde görebiliyoruz. Oraya ödediği de sevgili arkadaşlar, hani bu Pancake, Binance'ın örnek veriyorum Pancake falan var ya. Cake falan veriyor. Bu da Oreo'da sevgili arkadaşlar. Bunun yan belirteci, ödül vereceği belirteçler farming'de falan. Loop Network'te de biliyorsunuz Loop Swap veriyorlardı. Loop Swap. Burada market cap değerini falan görebiliyoruz. Yani dediğim gibi Cloud şu anda bana göre profesyonel bir iş yapıyor sevgili arkadaşlar. Açıkçası benim hoşuma gitti. Yakında burada bir token locker falan gelecekmiş. Aynı bu Solana'da hani vardı ya. Serum'du, Dex'ti bilmem neydi. Çok güzel bir içerikte geleceklerini söylüyorlar. Dediğim gibi benim de hoşuma gitti sevgili arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenler varsa bakın kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Zaten şu anda hala çıkışta ve çıkmaya da devam ediyor. Şöyle söyleyelim. Örnek veriyorum, biz buraya 200 dolarlık aldık. Ne yaptı? 66.205'lik bir elimizde Cloud oldu. Tabii ki de bunun %10'u falan düşebilirsiniz aldıktan sonra. Örnek veriyorum, elinizde 60.000 tane var. Bakın 60.000 tane Loop'un kendi fiyatına geldiği zaman 0.20 centlere falan kaç para yapıyormuş görelim. Buraya yazıyorum. 60 bini ne yapıyor sevgili arkadaşlar? 13.150 dolar yapıyor. Bu da gerçekten muazzam bir kar yapar. Muazzam bir fiyat yapar sevgili arkadaşlar. Bu şu anda tabii ki de daha boğanın yeni yeni başlangıcı da olarak ben görüyorum. İlerleyen zamanlarda Cloud çok güzel borsalarda listelendiği zaman bana göre çok rahat o sıfırları silip aynı Loop gibi 0.1'lere 0.2'lere gelebilir diye düşünüyorum. Şimdi daha önceden ben Loop'un videolarını defalarca yapmıştım ama hiç yorum atan olmadı. Hani o videoları izleyip lan aldık ettik bilmem ne yaptık diye yazan neden olmadı sevgili arkadaşlar. Şimdi Cloud'da şansımızı deneyebiliriz. Ha, burada başarılı oluruz ya da olamayız ama biz Loop'tan zaten kopardık sevgili arkadaşlar. Oradan çıkıp buraya 1000 dolarla da girsek, örnek veriyorum. Buradan da yine aynı şekilde koysak buradan daha fazla koyabiliriz diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Sizin düşünceleriniz nedir? Yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz diyorum ve kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.